Herkese merhaba, ben Elif Tüter. Bugün sizlere yemek tarifinden farklı olarak maske yapımını göstereceğim. Evde nasıl maske yapılır ölçülerini vereceğim. Kumaşlarını anlatacağım. Maske yapılan kumaşlar, bazı maske çeşitleri bu kumaşlardan yapılıyor. Mesela eczanelerin torbaları, bakın yaklaştırıp gösteriyorum. Eczanelerin torbaları ya da gözlükçülerin böyle oluyor torbaları. Hani anneannem, babaannelerimizin böyle terlik koydukları torbalardan. Bu varmış bende evde. Bunun kumaşı da aynı şekilde bazı maskelerde bu kumaşlardan yapılıyor. Hepsini göstermek istiyorum. Ters çevirip bundan yapacağım ben. İki kat yapacağım. Hem de normal satılan maskeden daha da kalın olsun diye. Şöyle ince kumaşlarla da yapılıyor. Çiçekçilerin çiçeklerini sardığı şu kumaşla da yapılıyor. İki kat yaparsanız, bu biraz ince çünkü. Bunu iki kat olarak kullanırsanız bununla da yapılıyor. Ama ütülemeyin böyle kumaşları. Normal pamuklu kumaşla yapacaksanız onu ütüleyebilirsiniz. Böyle ince pamuklu kumaşlarla yapabilirsiniz. Yani çok kalın olmasın ama sık dokuma, orta kalınlıkta olabilir. Böyle istediğiniz kumaşla yapabilirsiniz. Sadece böyle havaya kaldırıp baktığınızda delik delik gözükmesin. Onun dışında her çeşit kumaşla yapabilirsiniz. Hangisiyle yaparsanız yapın iki katlı yapacağız. İki kat olsun. Önce poşetimizi ters çevirdik, kesiyoruz. Şimdi bu torbaların kumaşından, işte eczane torbaları, gözlükçü böyle torbalardan kumaşından bir de şeyde var. Takım elbiseleri özellikle fermuarlı kılıfları oluyor. Fermuarlı böyle elbise kılıfları. Daha çok takım elbiseler konuyor ona. Onun kumaşı da bunun aynısı. Evinizde mutlaka bulursunuz bence bu kumaştan. Fazla takım elbise, fermuarlı takım elbise kılıfınız varsa veya böyle torbanız varsa yapabilirsiniz veya eczane torbası. Bazı maskelerin kumaşları bunun aynısı çünkü. Şimdi iki çeşit göstermek istiyorum. Bir böyle kumaşlarla yapılan, bir de normal pamuklu kumaşla yapılan. Bu böyle kumaşlarla yaptığınızda kenarları atmıyor. Bakın görüyorsunuz, iplikleri çıkmıyor. O yüzden bunu kenarlarından kıvırmaya gerek yok. Ama normal kumaşla yaptığınızda kenarlarından iplikleri attığı için içine bir kat daha kıvırmanız gerekiyor. O yüzden onu da sonra göstereceğim. Önce böyle atmayan kumaşlarla kolayca nasıl yapılır onu göstereyim. 18'e 18 iç katı, dış katı da 22'ye 18.
Şimdi ilk önce 18'e 18 olan kareyi kesiyoruz içi için. Sonra da dışı için 22'ye 18 olan parçayı keseceğiz. Ama dediğim gibi şeyle yaparsanız, normal kumaşla yapacaksanız iki kat, o zaman sağ solunu da içeri doğru kıvırabilirsiniz. O zaman hem içi hem dışı 22'ye 22 kullanın. İki tane pamuklu kumaşı iç içe kullanmak istiyorsanız 22'ye 22 hem üstten alttan içe kıvırırsınız hem yanları içe kıvırırsınız. Şimdi benim bu yaptığım kenarları atmıyor diye içine 18'e 18, dışına 22'ye 18 santimetre içindeki kumaşı. Şimdi birkaç tane yapmak isterseniz de bu kestiğinizin altına koyup diğer kumaşları üst üste bunu referans alarak kesebilirsiniz. İç kısmımız bu. Bunları ben yıkamadım henüz. Yaptıktan sonra yıkayacağım. Çünkü sürekli elliyoruz. Makineye değiyor, oraya buraya değiyor. Yapacağız, bitireceğiz. Ondan sonra güzelce yıkayacağız. Nasıl yıkarsınız? Sabunlu suyla yıkayabilirsiniz. Öyle çitilemeye falan da gerek yok. Sabunlu suya batırıp bekletebilirsiniz. Kolonyayla dezenfekte edebilirsiniz. Rengini değiştirir mi bilmiyorum ama hiç denemedim. Şimdi 22'ye 18 olanı kesiyoruz. Üstten alttan içe kıvıracağız. 22 olan kısımlarını, yani büyük olan kısımlarını. Eğer bu kumaştan fazla bulamazsanız içine bir kat bundan kullanıp dışına pamuklu kumaş kullanabilirsiniz. İçine maske kumaşı, üstüne pamuklu kumaş olarak kullanabilirsiniz. Evet, iki parçamız hazır. Böyle yazılı kısımları içe gelecek. Bakın gayet de güzel kalın. Arkası gözükmüyor. İki kat olunca daha da kalın. Maske, satılan maskelerden iki kat kalın oluyor. Şimdi ben böyle birkaç kumaş daha yapmak istediğim için böyle bunu referans alıp üstüne onu koyup aynı boyda kestim.
Kumaş, sadece kumaş kullanacaksanız iki kat kumaş. Yine bakın böyle iki kat üst üste koyduğunuzda arkası çok da gözükmesin. Bunları böyle üst üste koyup etrafından kestiğinizde yani seri dikime girebilirsiniz. Ben makine ile diktim ama elle dikimini de aynı şekilde, hatta ben makineyle fazladan diktiğim yerler oldu. Elle diktiğinizde onu da anlatacağım nasıl yapacağınızı. Birkaç tane fazladan dikip yani birini yıkadığınızda diğerini kullanabilirsiniz. Biri ıslakken diğerini kullanırsınız. Mesela her gün dışarı çıkmanız, işe gitmeniz gerekiyorsa. Bu şekilde kumaşlarımız hazır. Şimdi bu kuşluyla da yaptım. Bu biraz ince olduğu için bunun arkasına da şöyle çiçekçilerde satılan, yani çiçek kağıt gibi, kumaş gibi bir şeyleri var ya, onlardan koyacağım arkasına da. Başka pamuklu kumaş da koyabilirsiniz arkasına. Kalın olsun ama yine. Yani çok ince olmasın. Çünkü bu birazcık ince, tek kat yapmayalım. Hatta belki onu ortada bırakıp bir kat daha kuşlu kumaştan da konabilir. 3 kat. Çünkü çok inceler. Böyle şimdi ortaladık, üst üste koyup küçük olan ortada kaldı. Büyük kısımlarını da içe doğru kıvırdık. Bu çene kısmı. Elle dikebilirsiniz. İstediğiniz gibi. Çene kısmı bir kat içe katladık. Ucu atmıyor diye içe kıvırsanız yeter. Diğer tarafı da burun kısmı. Şimdi burun kısmında tel oluyor maskelerin, biliyorsunuz. Benim makarnada bulduğum bu telden. Ekmek poşetlerinde oluyor. Paketli ekmeklerde oluyor. Burnuna tel koymamız gerek ki burnunu bastıracağız. Aralık kalıp da hazır satılan maskelerde de var çünkü. Aralık kalıp da oradan hava girmesin, virüs girmesin diye burnuna tel koymamız gerek. Böyle ekmeklerin, galetelerin falan oluyor, böyle paketlerinde teller oluyor yumuşak. Telin üstünde plastik şeffaf böyle yumuşak. O tellerden de kullanabilirsiniz. Beyaz plastikle kaplanmış oluyor. Galeteleri falan sardıkları, kapadıkları. Ekmeklerde de oluyor. Ben makarnanınkinde buldum. Onu kullanacağım.
Çok da işe yaradı. En sonunda göreceksiniz, maskeyi takmış halde gösterdim burun kısmını nasıl kapadığını. Gerçekten hiç delik kalmıyor. Tel koymanız önemli yani. Hani ev yapımı ama hazırlar kadar korumalı. O yüzden hem kalınlığı hem de şeyi önemli. Böyle bir katta dibinden geçiyorum ki içinde tel oynamasın, hareket etmesin. Telin dibinden alttan da diktim. Evet, oldu. Kıvırdık. Duruyor. Burnumuzun şeklini alacaktır. Üstü altı tamam. Şimdi yanlarına geçelim. Şöyle 3 tane pile kıvırıyoruz. Ortasından böyle birer santimlik, yani birer parmak kadar olacak şekilde 1 santim üstte, 1 santim altta, 1 santim de üstüne koyduğumuz yerdesek 3'er santimlik aralıklarla oluyor. Bakın şöyle ortalama göz kararı katlayabilirsiniz. Bu kumaş pek ütülenecek bir kumaş değil, yapışır diye ütülemiyoruz. Elimizle bastırıp şekil veriyoruz. Oraları tutturacağız. Pileler oynamasın diye. Şöyle katladık 3 tane birer parmak genişliğinde. Şöyle elimizle bastırıp izini çıkarıyoruz. Tutturacağız buraları yanlarına lastik takmadan önce ki böyle düz dursun. Şimdi ben makineyle geçtiğim için baştan sona makineyle geçiyorum. Ama siz elle yapıyorsanız sadece pilelerin olduğu kısımları tutturun. Pileler atmasın. Yani böyle pileli şekilde kalsın yeter. Sadece ortadan pileli yerlerden tutturun. Çünkü üzerine yanlarına başka parça takacağız. Pileli kalsın diye uğraşıyoruz şu anda. Evet, diğer tarafını da aynı şekilde böyle yarım santimden falan geçerseniz, yani bayağı kenardan yaparsanız daha iyi olur. Ben yanlarını 1 santim falan kalın yapmışım. Taktığınızda maskeyi yanlardan biraz fazlalık gibi duruyorlar. Kenarları incecik yapsanız daha güzel durur yani. Olmadı içe kıvırabilirsiniz, lastiklerden içe doğru kıvırabilirsiniz. Yanlarına şimdi parça ekleyeceğiz. Ama dediğim gibi bu kumaş atmadığı için böyle yapıyorum. Pamuklu kumaşla yapıyorsanız yanlarını da 22, yani 2 tane 22'lik kare kesip yanlarını da üstüne altını nasıl içe katladık? Yanlarını da arkaya doğru içe katlarsınız. Lastiği de oraya sokarsınız. O şekilde dikersiniz. Ben şimdi yanları daha küçük diye, atmayan bir kumaş diye böyle bir parça koydum.
Lastiği de oraya koydum ve o şekilde diktim. Göstereceğim şimdi. Lastik isterseniz şu sağda duran kalın lastikten de kullanabilirsiniz. İnce yuvarlak lastiklerden de kullanabilirsiniz. Bu aşamada hangisini tercih ederseniz size kalmış. Yuvarlaklar daha şık duruyor ama düz olanlar da daha kolay dikiliyor. Yuvarlak lastikler çünkü daha kalın olduğu için dikmesi biraz daha zor. Yani kabarık olduğu için. Ama görünüşü daha güzel diğerine göre. Şimdi boylarına gelecek olursak lastiklerin 19 yaptım ama yani bu siyahı eşime yapıyorum. 19 yaptım. Birazcık büyük geldi ona. Yüzü onun da küçük, benim de küçük. O yüzden size şöyle söyleyeyim. Erkeklere 18, yüzü yuvarlak ve topluysa 19, hatta belki 20. Onu siz ölçerek ayarlayabilirsiniz. Bayanlarda da 17. Belki çok zayıf ve yüzü çok küçükse 16. Yani 17 ya da 16 yüzünüzün genişliğine göre bayanlarda, erkeklerde de 18 ya da 19 santim yüzünüzün genişliğine göre. Şimdi böyle o parçayı ortasından arkalarını koyduk. Lastiği de arasına iki ucundan sıkıştırıyoruz, alttan üstten. Bu kabarık diye bunu makinede dikmek zor, elde dikmek gerçekten daha kolay bu lastiklerden kullanacaksanız. Çünkü makinede ilerlemiyor, zorluyor, altta ip topluyor falan. Uçlarını, yani lastik olan uçları elde dikmek daha kolay oluyor. Üstünden de birkaç kere geçmeniz gerek. Çünkü maskeyi taktığınızda fırt diye atabilir, o lastik hemen çıkabilir. İnce bir lastik olduğu için tek sefer dikmek sağlam olmuyor. Elde lastik olan kısımları elde birkaç kere lastiğin üstünden geçerek dikerseniz çok daha sağlam olur. Öyle makinede bir kere geçince atabilir. Üstten alttan fazlalıklarını ve iplerinin, fazla çıkan iplerini de kesiyoruz. Çok güzel, çok sağlam bir maske oluyor. Kalın, hazır satılanın aynı kumaşından iki kat olanından. Sadece dediğim gibi yanlarına biraz kalın parça koymuşum ben. Daha ince parça ve daha kenardan böyle yarım santimden dikerseniz taktığınızda daha güzel durur. Benim yanları hafif kalın durdu. İçe kıvırıyorum oraları da. O yüzden şey olmuyor, sıkıntı olmuyor. Ama tek diyeceğim şey bu. Eksi olarak.
Yüzünüze tam oturuyor, burnunuzun üstünü tam kapatıyor, çenenizden böyle boynunuza kadar iniyor. O yüzden boyutları tam olarak yüze oturuyor. Yani yanlardan falan da boşluk kalmıyor. Lastiklerini iyi ayarlarsanız hiç sıkıntı olmuyor. Lastiklerin boyu önemli. Şey olursa, yani lastikler büyük olursa yanlardan yanaklardan bolluk oluyor. Lastikler küçük olursa bu sefer kulaklarınızı acıtıyor. Öne doğru kulağınız geliyor. O yüzden lastiklerin boyu önemli. Ben <laughs> birkaç kere söküp ayarladım boylarını. O yüzden size 19 veya 18 diyorum erkeklere. Bayanlara da yine yüzünüze göre ayarlamanızı tavsiye ediyorum. 16, 17. Bu şekilde işte burun kısmı da katlandı. İşte yanları sadece biraz büyük oldu taktığınızda. Takılmış halini de göstereceğim en sonunda. Şimdi kumaş olanda da fark şöyle göstereyim. Şuraya kadar geldik. Katladık. Yanları yapacağız. Yanları 22 yapsaydınız şuradan içe kıvıracaktınız. Parça eklemenize gerek kalmayacaktı. Ama ben 18 yaptığım için yanları, yani enini yanına parça ekledim yine diğerindeki gibi. İki kat kıvırdım ki kumaşın ipleri atıyor diye. Onu da göstereyim. Kumaşı ucunu kıvırdım. Üstüne öyle kıvırdım yani. İki kat kıvırdım ki atmasın uçları diye. O şekilde diktim. Şöyle uçlarından alttan üstten de o parçanın biraz bıraktım. Onu da içe kıvıracağız. Kumaşın ucu atıyor, güzel durmuyor diye şöyle göstereyim. Katladık, bir daha katladık. Orayı makinede tekrar geçeceğim. Hem lastiği sağlamlaşmış olur. Kumaştan yapacaksanız 2, yani 22'ye 22 iki parça kesip yanları da içe kıvırmanız çok daha kolay olacaktır. Altı üstü gibi. Bu şekilde oldu maskelerimiz. Bayağı sağlam, bayağı güzel, kalın. Bu şekilde benimki de böyle. Yanları hafif fazla gibi. Onu da içe kıvırdım. Hiç belli olmuyor. Tamamen yanları kapalı. Burnuna bakın, kapalı, hiç delik yok. Çenesine kadar da kapanıyor. Tamamen her yeri kapalı ve kalın. Çok güzel maskeler oldu. Beğendiyseniz beğene tıklarsanız ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Kırmızı abone ol butonuna tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Sağlıklı günler diliyorum herkese.